Sevgili Boğa, hoş geldin. Bugün burada Boğa Rehberi kanalımızda senin için çok özel bir tarot açılımı yapmak üzereyim. Biliyor musun, bugün enerjinin etrafında öyle bir hava var ki sanki evren seni bir kararın eşiğine getiriyor. Bir yandan huzurunu korumak istiyorsun ama bir yandan da içten içe bazı şeylerin artık netleşmesi gerektiğini hissediyorsun. İşte bugün o gün olabilir sevgili Boğa. Kartlarımı elime alıyorum, yavaşça o kadife dokunuşuyla kavuştururken senin enerjini hissediyorum. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum, bakalım evrende senin için hangi mesajlar var. İçinden bir niyet tut, bu açılımda en çok hangi konuda rehberliğe ihtiyacın olduğunu düşün. Çünkü bugün belki de uzun süredir zihnini kurcalayan bir konunun ani bir aydınlanma anı yaşanabilir. Hazırsan şimdi yolculuğumuza başlıyoruz. Evet, şimdi ilk kartımızı çekmek üzereyim. Şu anda deste elimde, kartların arasından o özel titreşimi bulmaya çalışıyorum. İşte geldi. İlk kartımız kılıç ikilisi ve o da ters geldi. Tam beklediğim gibi bugün bir kararsızlık ya da kafanda netleşmeyen bir konu var gibi hissediyorum. Şimdi bu kart ne anlama geliyor anlatayım. Kılıç ikilisi zaten genel olarak bir seçimin, bir yol ayrımının kartıdır. Ama ters geldiğinde daha çok içsel bir çatışmayı, bir türlü karar verememeyi ya da kendini bir ikilemin ortasında sıkışmış hissetmeyi anlatır. Boğa burcu olarak sen zaten önünü görmeden, her şeyi ölçüp tartmadan adım atmayı sevmezsin. Sabırlısın, detayları kaçırmak istemezsin. Fakat bugün sanki bu sabrın biraz da seni hareketsiz bırakıyor olabilir. Belki de uzun zamandır ertelediğin bir konuşma, karar vermen gereken bir aile konusu ya da işle ilgili bir değişim gündeminde. Kendini bir türlü adım atmaya hazır hissetmemek ya da bir tarafın güvenli limandan ayrılmak istememesi bugün ana tema. Mesela düşün ki ailenle ya da yakın bir arkadaşınla ufak bir tatsızlık yaşadın. Bu durumu çözmek istiyorsun ama söylesen mi, söylemesen mi, yüzleşsen mi yoksa biraz daha beklesen mi? İşte bu tereddüt tam olarak bugünün temel enerjisi. Ya da iş yerinde yeni bir projeye başlama konusunda kafanda soru işaretleri var. Aslında hislerin sana yol gösteriyor ama kalbin ve aklın arasında gidip geliyorsun. İşte tam burada evren diyor ki sevgili Boğa, bugün bu kararsızlığınla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Çünkü saklanmak, ertelemek ya da görmezden gelmek artık sana iyi gelmiyor. Senin sağlıklı sınırlarını ve huzurunu koruman için önce bu ikilemin içinden geçmen gerekiyor. Hadi bakalım, şimdi sırada ikinci kartımız var. Şu an elimde kartları tekrar karıştırıyorum, senin enerjini çağırıyorum, hangi alanlarda odaklanman gerektiğini görmek için. Ve şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart değnek yedilisi. Burada işlerin rengi değişiyor. Çünkü değnek yedilisi her zaman meydan okumayı, bir konuda direnç göstermeyi, kendi alanını ve değerlerini korumak için mücadele etmeyi simgeler.
Özellikle boğa burcu biri olarak kendi sınırlarını korumakta çok iyisin. Pratik zekan, sabırlı yapın ve ayaklarının yere sağlam basması seni çoğu zaman güçlü kılar. Ama bugün sanki çevrenden ya da hayatındaki belirli insanlardan bir baskı, bir beklenti veya rekabet havası hissedebilirsin. Belki iş arkadaşların sana bir sorumluluk yüklüyor ya da aile içinde senden bir konuda fedakarlık bekleniyor. Ya da arkadaş çevrende bir kararın ya da tutumun eleştiriliyor olabilir. Bu kart diyor ki, sevgili boğa, bugün senin için önemli olan kendi değerlerine sahip çıkmak olacak. Bazen insanlar senin sabrını yanlış anlar ya da sınırlarını zorlayabilir. Fakat bugün gerekirse sesini duyurmaktan, kendi duruşunu savunmaktan çekinmemelisin. Şimdi düşün, belki uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir proje var ve birileri seni eleştirdi, sanki yanlış yoldasın gibi hissettirdi. Ya da özel hayatında inandığın bir konuda karşındakiyle fikir ayrılığı yaşadın. Belki de kendine vakit ayırmak, kendi ihtiyaçlarını ön plana almak istiyorsun çünkü çevrendekiler sürekli senden bir şey bekliyor. İşte değnek yedilisi burada diyor ki, sevgili boğa, şu an ayağa kalkma zamanı. Kendi haklarını ve değerlerini savunmak, gerektiğinde başkalarının beklentileriyle arana net bir sınır koymak senin için çok önemli. Ne kadar sabırlı ve uyumlu olursan bazen kendini ön plana koymak zorundasın. Bugün seni huzursuz eden ya da ikileme sürükleyen konunun tam ortasında senin sağlam duruşun sınanıyor. Kendine güven ve korkma çünkü bu süreçten geçtikçe hem kendi değerini daha iyi anlayacak hem de çevrende hak ettiğin saygıyı göreceksin. Bu kart bir yandan da içsel bir meydan okumayı simgeler. Belki de kendi kendinle savaş halindesin. Bir tarafın değişmek, büyümek, gelişmek istiyor ama diğer tarafın alışkanlıklarından vazgeçmek istemiyor. Boğaların en önemli özelliklerinden biri alıştığı düzenden kolay kolay çıkmamasıdır. Fakat bazen o konfor alanını sarsmak gerekir. Değnek yedilisi sana diyor ki, sevgili boğa, bugün biraz sınırlarını aşman gerekiyor. Belki yeni bir adım atmak, kendini olduğundan farklı bir şekilde ifade etmek. Kararlı ol, sabrını koru ama gerektiğinde hayır demekten de çekinme. Çünkü bu meydan okuma aslında seni daha güçlü ve özgüvenli yapacak. Kafandaki o tereddüt ve kararsızlık yavaş yavaş dağılmaya başlayacak. Geldik üçüncü ve final kartımıza. Şimdi tekrar kartları elime alıyorum, son bir defa karıştırıyorum. Hissediyorum ki bu son kart bugün yaşadığın tüm bu sürecin final cümlesi olacak. Evet, hazır mısın? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda. Kılıç Prensi, o da ters geldi. Bu kart özellikle düşünce ve iletişim alanında bir uyarı niteliğinde. Normalde Kılıç Prensi hızlı düşünceleri, ani kararları ve bazen fazla aceleci davranmayı simgeler. Ama ters geldiğinde iletişimde yanlış anlaşılmalar, gereksiz tartışmalar ya da aceleyle verilmiş kararların getirdiği pişmanlıklar gündeme gelir.
Yani evren seni uyarıyor sevgili boğa. Bugün özellikle düşüncelerini paylaşırken ya da kararlarını anlatırken biraz daha dikkatli olmalısın. Herkes senin kadar sabırlı ve temkinli olmayabilir. Şimdi sana birkaç pratik öneride bulunacağım. Öncelikle bugün içinde bulunduğun ikilemi netleştirirken aceleyle bir şey söylemekten veya anlık tepki vermekten kaçın. Kararını vermeden önce derin bir nefes al, düşüncelerini tart. Eğer birine dertleşmek ya da bir konuyu açmak istiyorsan, duygularını sakin bir şekilde ifade etmeye çalış. Özellikle iş yerinde ya da aile içinde bir konuda haksızlığa uğradığını düşünüyorsan, hemen tepki vermek yerine önce bir adım geri çekil ve olaylara daha geniş bir perspektiften bak. Kılıç Prensi ters geldiği için bugün biraz fazla alıngan ya da sabırsız olabilirsin. Kendini savunmaya geçmek yerine dinlemeyi ve anlamayı seç. Sevgili Boğa, güvenlik ihtiyacın çok yüksek, bazen değişime direnç gösterebiliyorsun. Ama bugün evren sana diyor ki, alıştığın kalıpların dışına çıkmaktan korkma ama bunu yaparken de aceleci davranma, düşünmeden hareket etme. Özellikle sana baskı yapan insanlara karşı tepkini dozunda tut. Eğer bir tartışma ya da iletişim krizi olursa hemen karar verme, biraz zaman tanı. Belki de olaylar düşündüğünden daha farklı gelişecek. Sonuçta bugün yaşadığın her şey seni daha güçlü ve bilinçli bir hale getirmek için. Sabırlı ve kararlı boğa enerjini aceleyle değil, bilinçli bir şekilde kullanmaya bak. Kendine güven ama duygularının da rehberliğini dinlemeyi unutma. Unutma sevgili boğa, bugün yaşadığın her şey seni daha güçlü ve özgüvenli biri yapacak. Hayatındaki bu durumların üstesinden gelmek için ihtiyacın olan her şey sende var. Sadece bazen değişime biraz daha açık olmak, güvenli alanından çıkmak ve duygularını doğru ifade etmek gerekiyor. Eğer bu rehberlik sana dokunduysa, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi kartın bugün seni en çok etkilediğini yazmayı unutma. Senin deneyimlerin diğer boğalara da ilham verecek. Ayrıca yarınki açılımda kartlarda maddi anlamda sürpriz bir gelişme ve beklenmedik bir para akışı gözüküyor. Bildirimleri mutlaka aç ki o önemli mesajı kaçırma. Şimdi derin bir nefes al, bugününü güvenle ve huzurla geçir. Unutma, senin içindeki güç her zorluğun üstesinden gelmeye yeter. Sevgiyle kal, güvenle kal, yarın yine burada buluşmak.